Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Bu videonun sizlere Roblox'ta arkadaşlar Brookhaven'da uzaylı biliyorsunuz kaçmıştı ve şu anda bulunduğu uzaylıyı nasıl çağırabileceğinizi göstereceğim ve bunun yanında birkaç tane de küçük bilgi göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoya başlayacağım, hemen anlatmaya başlayacağım ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden bu emeğimin karşılığı olarak arkadaşlar bunu fazla görmezseniz çok çok mutlu olurum diyorum ve artık anlatmaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar sizlere zaten önceki videomda göstermiştim. Şöyle hemen hızlıca gitmek istiyorum. Şöyle bisikletimize binelim, hemen hızlandıralım. Hatırlarsanız arkadaşlar hastanede bizim bir uzaylımız vardı ve bundan bir önceki videomda arkadaşlar bu uzaylının kaçtığını sizlere göstermiştim. Bakın burada uzaylımızın kafesi var. Kafes çatlamış, kafes kırılmış ve uzaylı kaçmış. Cadılar Bayramı güncellemesi gelene dek bu uzaylı her zaman buradaydı arkadaşlar. Fakat Cadılar Bayramı güncellemesi geldiğinde uzaylı kaçtı. Şu anda burada uzaylı yok ve kayıp. Şu an nerede olduğunu çok kişi bilmiyor ama ben buldum arkadaşlar, sizlere göstereceğim olayını, nasıl çağırabileceğinizi vesaire göstereceğim. Aslında çok kolay. Bu arada bunun altında arkadaşlar şöyle turuncu bir buton var. Hala fark etmeyenler için de onu söyleyeyim. Bu eskiden yeşildi arkadaşlar, turuncu olmuş, haberiniz olsun. Bu arada bunun uzaylı olduğunu sizlere bayağı bir kanıtlamıştım. O yüzden artık kanıtlama gereği duymuyorum arkadaşlar. Merak edenler eski uzaylı ile alakalı eski videolarımı izleyebilir. Şimdi arkadaşlar bunu çağırmak aslında çok basit. Bu uzaylıyı tekrardan çağırmak çok basit. Buraya çağıramıyorsunuz ama bu hastanenin içine çağırabiliyorsunuz. Uzaylı bildiğiniz tekrardan buralara bir yere ışınlanıyor arkadaşlar. Olay şu: tek yapmamız gereken arkadaşlar beklemek. Bu uzaylının doğma noktaları var. Şimdi oyunda bir gece olduğunda, hani mesela şu anda sabah arkadaşlar, bir kere gece oluyor, sonra tekrardan sabaha doğru gitmeye başladığında zaman uzaylı doğuyor diyebiliyorum. Yani tek yapmanız gereken beklemek, başka hiçbir olay yok. Uzaylının doğabileceği yerleri de size göstereyim arkadaşlar. Bakın burada doğabiliyor, burası 1, sonra burada doğabiliyor, burası 2, sonra burası 3, sonra buradan aşağı iniyorum hemen. Buradan aşağıdaki X-ray cihazının orada bakın buraya geldiğimizde hemen böyle burada doğabiliyor, burası da 4. Bunların ihtimali ne bilmiyorum arkadaşlar. Neye göre doğuyor, nasıl oluyor bilmiyorum. Ya da bir sırası var mı vesaire bilmiyorum. Siz kendiniz deneye deneye öğrenebilirsiniz. Ama ben birkaç kere uzaylıyı çağırmaya denedim. Yani çağırmak derken bekliyorsunuz sadece. Dediğim gibi bir şey yok. Sadece bekleyeceksiniz. Oyunda bekleyeceksiniz. AFK kalın veya bir şey yapın ama dışarıda beklemeniz önemli. Ben dediğim gibi birkaç kere çağırmayı denedim arkadaşlar ve hepsinde burada spamlandı ama diğer taraflarda spamlandığında fotoğraflarını gördüm. Videolardan vesaire gördüm. Yani çoğu bazı kişilerde diğer taraflarda spamlanıyormuş. Zaten insanlar bunu tesadüfen keşfediyor. Ben direkt hani bir araştırıp keşfettim. Şimdi arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Direkt yani ben sadece uzaylıyı girmek için görmek için oyuna girdim diyorsanız direkt şuraya böyle AFK bırakıp şöyle bir açı ayarlayıp mesela böyle düzgün bir açı ayarlarsanız şöyle göstereyim. Buradan hem bu şeyi görebilirsiniz, hem buradan içerideki yatağı görebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi şurayı görebiliyorum, ucundan buraya da görebiliyorum, buraya da görebiliyorum. Ya da daha iyi bir açı da ayarlayabilirsiniz, bilmiyorum. Burada bekleyip arkadaşlar AFK bırakıp direkt gece veya gece olmasını bekleyebilirsiniz. Yani bir gün geçmesini bekleyebilirsiniz. Bu arada herkeste olmayabilir diye, olmadıysa bir sıkıntı var demektir yani. Neden bilmiyorum. Hani olmazsa benim suçum değil çünkü böyle bir şey oyunda var zaten. Ben bu videoda sizlere kanıtlayacağım eğer olursa. Umarım da olur. Dediğim gibi isterseniz AFK bırakabilirsiniz bu arada ya da oyun oynamaya devam edebilirsiniz. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Ben dediğim gibi sizlere demiştim ya videonun başında küçük şeyler de göstereceğim. Onları da göstereceğim. Küçük yeni taktikler göstereceğim. Yeni güncelleme ile gelen. Şimdi arkadaşlar UFO ile yapabildiğimiz görsel olarak çok güzel bir taktik var. Ben çok beğendim arkadaşlar. İlk öğrendiğimde çok hoşuma gitti.
Bakın buradan yukarıya çıkalım. Bu arada hatırlatayım arkadaşlar, şunu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Bu videoyu ikinci çekişim, yani çok yorgunum. Bu video normalde dün gelecekti ama bugün çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Atmak zorunda kaldım. İkinci kez çekmem gerektiği için. İlk videoda kayıt sıkıntısı olmuştu. Sesim gelmemişti. O yüzden ikinci kez çekiyorum. O yüzden arkadaşlar emeğimi karşı olarak dediğim gibi bir beğeninizi alırım. Şimdi arkadaşlar premiumlara özel biliyorum bu UFO. Bu arada bu UFO eskiden helikopterdi ve artık UFO oldu. Cadılar Bayramı güncellemesine özel güncelleme gittikten sonra biliyorsunuz tekrardan helikoptere dönüşecek. Bu UFO şu anda premiumlu arkadaşlar, biliyorum yani Premium Game Pass'i olmadan bunu kullanamıyorsunuz ama ben yine de olanlar için göstereyim. Zaten bayağı bir kişi de var artık premium yani. Şimdi yapmamız gereken şey UFO'ya biniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürücü koltuğuna bindik. UFO'muzu kaldırıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz yere yapabilirsiniz bu taktiği bu arada. Gerçekten UFO'dan böyle bir şey çıkabileceği bence aklınıza bile gelmez. Çok alakasız şeyler aslında ama güzel olacak arkadaşlar, bakın. Şimdi arkadaşlar hızımızı birazcık arttırıyoruz ve istediğiniz yere yapabilirsiniz dediğim gibi. Durmak istediğiniz yere gidin arkadaşlar. Mesela ben buraya yapayım diyorum. Şöyle arkadaşlar hızınızı birazcık yavaşlatın ve UFO'yu ters döndürün arkadaşlar. UFO'yu bakın şöyle tamamen kaç derece oluyor bilmiyorum. Böyle tamamen bu şekilde ters dönmesi lazım. Ters sürmeniz lazım arkadaşlar. Sonra UFO'nuzu indirin, bu kadar. Bakın UFO'muz iniyor arkadaşlar. Yere doğru indirebilirsiniz. Nerede indirdiğiniz, ne kadar yükseldiğiniz vesaire önemli değil. Şimdi UFO bu şekilde kalıyor. Siz bundan zıplayıp indiğinizde böyle bir görüntü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bununla yapabileceğiniz çok şey var. Bu bence arkadaşlar bir çocuk havuzu gibi. Küçük bir hani çocuğunuz var diye düşünelim bu oyunda. Tabii ki oyunda bir çocuğunuz var diye düşünelim. Örneğin mesela şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın aynı bir çocuk havuzu gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle çocuğun yüzebileceği bir havuz gibi. Yani yüzemiyorsunuz tabii ki bu bir UFO olduğu için. Aslında UFO'nun alt kısmını görüyoruz şu anda ama görsel olarak çok güzel gözüküyor. Böyle mavi renkte havuz gibi bir görüntüsü var arkadaşlar. Böyle küçük çocukların oynayabileceği gibi. İstediğiniz yere yapabiliyorsunuz. Böyle güzel bir yanı var ve insanları bununla şaşırtabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben mesela başka bir yerlere yaparsınız. Böyle gizli bir yerlere yaparsınız. Bakın ben bunu buldum falan filan diye arkadaşlarınızı tabii ki kandırabilirsiniz, şaşırtabilirsiniz, şakalayabilirsiniz. Çocuğu da sileyim arkadaşlar. Çok kötü gözüküyor çünkü. Yani bence görsel olarak güzel. Bu arada bu uzun süre kalkmıyor. Yani sen git gez falan filan böyle bu bayağı bir orada kalıyor. Bunu arkadaşlar örneğin ev spamlarsınız. Evinizin yanına yaparsınız. Evinizde bir çocuk havuzu varmış gibi gözükür vesaire. Bakın bazen bu arada görsel bug oluyor. Yani uzaktan bakınca gördüğünüz gibi şu anda nereye görüyorum abi? Bakın şu anda UFO'nun altını görüyorum galiba. Şuraya iyi bakın. Böyle bazen değişiyor ama yakından öyle gözüktüğü için bir problem yok. Ne diyordum işte evinizin yanına falan spamlayıp hiçbir evde olmayan özel bir çocuk havuzu dekoru da yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle. Şimdi arkadaşlar şunu da göstereyim. Bu da fark etmemiş olabileceğiniz bir detay şimdi. Bakın arkadaşlar çantaya geldiğinizde buradan en aşağıya indiğinizde bakın ben şahsen fark etmedim. Size ciddi söylüyorum, samimi söylüyorum. Ben bunu fark etmedim. Aşağı indiğimizde bakın burada en altta olabilecek en alt kısımda Trick or Treat şeyi var arkadaşlar. Bakın burada Cadılar Bayramı şekeri var. Ben bunun oyuna geldiğini fark etmemiştim. Büyük ihtimal siz de fark etmediniz. Fark edenler yorumlara yazsın. Fark etmeyenler de yorumlara yazsın. Bakalım kaç kişi fark etmiş, kaç kişi fark etmemiş arkadaşlar. Ama dürüst olun yani. Sonuçta yarışma falan yapmıyoruz. Dürüst olun. Ben fark ettim veya etmedim diyebilirsiniz. Ben fark etmemiştim arkadaşlar. Yeni öğrendim. Bir tane yabancı bir adamdan gördüm. Dedim bu ne abi? Sonra bir baktım çantada var arkadaşlar.
Bakın burada değişik şeyler var. Bunlara basınca ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Böyle 3 tane şey var. Ses çıkıyor olabilir bunlara basınca. Ama benim oyunun sesi şu anda kapalı olduğu için gördüğünüz üzere ses çıkmasının bir anlamı yok benim için. Bakın F'ye basınca böyle animasyonu değiştirebiliyorsunuz. Güzel bir alet. Cadılar Bayramı'ndan sonra da gidecek arkadaşlar. Şeker mi şaka mı kovası. Üstünde de şeker mi şaka mı yazıyor. Örneğin böyle tak tak şeker mi şaka mı deyip böyle şeker falan alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bilmiyorum nasıl kullanırsanız artık alışveriş sepetine de <laughs> benziyor birazcık. Cadılar Bayramı temalı bir alışveriş sepeti tabii ki. Bu arada UFO'nun şey gitmiş gördüğünüz üzere. Çok uzun süre değil ama sürekli yaparsanız güzel olabilir. Yani böyle bir detay varmış arkadaşlar. Bence çok hoş böyle bir detay değil de, yani bu detay değil aslında. Yani fark etmemiş olabileceğiniz bir şey daha doğru dediğim gibi. Ben fark etmedim açıkçası. Dediğim gibi fark edenler ve fark etmeyenler yorumlara yazsın. Şimdi arkadaşlar UFO'nun konusunu açtık az önce. UFO'dan bahsetmişken. Biliyorsunuz Cadılar Bayramı güncellemesine özel arkadaşlar helikopter UFO ile değiştirildi. Yani helikopter şu anda çağırma imkanınız yok oyunda. Helikopter alamıyorsunuz polis karakolundan. Artık orası UFO arkadaşlar. Cadılar Bayramı güncellemesi sürecinde havada uçan bir şey sürmek istiyorsanız UFO sürmek zorundasınız. Ama ben şöyle bir çözüm buldum arkadaşlar. UFO sürmek istemiyorsunuz ve sadece oyunda sizin bildiğiniz özel bir helikopteriniz olsun istiyorsanız bakın buradan hemen ev kısmına geliyoruz ve en alttan bu askeri evi çağırıyoruz. Bu askeri evin arkadaşlar kendine özel bir uçak çağırma yeri var arkadaşlar. Pardon, uçak değil helikopter abi. Çok eskiden böyle helikopterle uçağı karıştırdım. Şu an yine karıştırdım. Bir böyle ironik oldu, değişik oldu. Bu arada evlere Cadılar Bayramı süslemeleri de geldi. Bunlar çok hoş bence. Her neyse şimdi yukarıya çıkalım. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda tek yapabileceğiniz şey UFO çağırmak ama bu evdeki arkadaşlar helikopteri UFO ile değiştirmeyi unutmuşlar ve bu evden hala helikopter çağırabiliyorsunuz. Bakın tıkladım şöyle, şu an niye çağıramıyorum bilmiyorum. Ha bakın çağırdık. Gördüğünüz gibi hala helikopter kullanabiliyorsunuz. Normalde dediğim gibi şu an bu Cadılar Bayramı güncellemesi sırasında, yani ben bu güncellemeyi bu videoyu attığım sırada arkadaşlar helikopter çağırmak imkansız, fakat bu evden çağırabiliyorsunuz. Demek ki imkanlıymış aslında. Bu şekilde de helikopter kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir küçük bir detay var arkadaşlar. Belki helikopter kullanmak istemişsinizdir ama işte hani şey olmamıştır, alamamışsınızdır. Bakın buradan da değiştirebiliyorsunuz bu arada. Hani polis helikopterinin aynısı yapabiliyorsunuz. Eski helikopterin aynısı yapabiliyorsunuz. Bakın buradan güzel güzel helikopterler yapabiliyorsunuz. Helikopter kullanmak isteyenler için de, helikopteri özleyenler için de arkadaşlar ben de böyle bir şey göstereyim dedim. Böyleydi. Şimdi arkadaşlar uzaylımızı kontrol edelim. Bakalım uzaylımız gelmiş mi? Şu an bir gece olmadı. Daha hala oyunda sabah arkadaşlar. Hava hala aydınlık ama bakalım belki uzaylının yeri değişmiştir. Belki uzaylı gelmiştir. Şöyle helikopterimizi indirelim, hatta atlayalım direkt. <clears throat> Şöyle bir gidelim arkadaşlar bakalım. Şimdi burada uzaylı yok, burada uzaylı yok, burada uzaylı yok. Hala uzaylımız gelmiş arkadaşlar. Alt kata bakalım. Alt katta da yoksa gece olması beklememiz gerekiyor demektir ve beklemek zorundayızdır. Şöyle bir bakalım. Hemen buradan içeri girelim. Burada var mı? Ve burada da yok. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunun sebebi dediğim gibi gece olması gerekiyor. Birazcık gece olmasını bekleyeceğiz. Havanın kararmasını bekleyeceğiz. Size az önce gösterdiğim yerde bekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım uzaylımız gelecek mi? Sizlere de kanıtlamış olacağım. Bunu şöyle bekleyelim arkadaşlar. Hatta şöyle ben sadece bu tarafa alacağım. Çünkü genelde burada doğuyor arkadaşlar uzaylı. Şimdi ben burada bilgisayara bırakıyorum arkadaşlar. AFK bırakıyorum. Bakalım uzaylı doğacak mı?
Abi arkadaşlar tam da gittim aşağıya gittim geldim gördüğünüz üzere. Oraları hızlandırmış mıyımdır bilmiyorum. Neyse. Tam böyle gittim alt kata uzaylı gelmiş mi diye gittim baktım geldim ve uzaylı burada doğmuş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere uzaylımız burada. Kafesten kaçmış olan uzaylı şu anda burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bulduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzaylı böyle zamanla bu şekilde uzaylıyı çağırabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Her gece de farklı yerde spawnlanıyor. Sanırım ilk burada, sonra burada, sonra burada, en sonunda aşağıda doğuyor. Tam emin değilim arkadaşlar. Siz kendiniz deneyip öğrenirsiniz. O zaman şöyle yukarıya çıkalım ve bu videoda bu kadar da daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.